Sevgili izleyiciler, ana haberi bize ayrılan sürecini noktaladık. Ana haber konuğumuz Sayın Süleyman Güler Beyefendi. Ajans Asya Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı. Sayın Güler'le biliyorsunuz pandemi sürecinde inişli çıkışlı bir fuar süreci yaşadık. O süreçte herkes üzüldü. Esnafın çok istemesine rağmen çok zor şartlarda da Süleyman Bey'in Van'ın tanıtımını, Van'a biraz heyecan, hareketli getirmek adına ortaya koyduğu çabayı ben biliyorum. Onun için önce kendisini kutluyorum, hoş geldiniz diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Süleyman Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Evet, Allah iyilik versin. Önce böyle bir Van'daki fuarcılığı konuşalım. Son 2 yılı biraz bize özetle değerlendirir misiniz?
Bakı Bey, öncelikle teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Rica ediyorum.
VanGölü TV'nin de Van'a ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah güzel hizmetlere vesile olacaktır.
İnşallah.
Bu anlamda da sizi de tebrik ediyorum.
Saygılar.
Güzel bir hizmete vesile oluyorsunuz. Bildiğiniz gibi 2020'nin başlarında başlayan pandemi süreciyle birlikte fuarcılık sektörü son 2 yıldır çok buyurduğunuz gibi inişli ve çıkışlı bir yol izliyor. Ama artık tüm dünyada olduğu gibi bizde de artık korona hayatımızın bir parçası ve bizim bununla yaşama ve mücadele etmemiz gerekiyor. Onun için de normal hayatın normal akışına göre hareket etmemiz gerekiyor. İşte son 2 yılı herkes olduğu gibi, dünyadaki herkes gibi hayatımızdaki kayıp yıllar olarak 1,5 yılı görüp ondan sonra bundan sonraki süreçte de yine kaldığımız yerden tanıtmaya, istihdam oluşturmaya ve ilimizi kalkındırmaya inşallah başlayacağız.
Fuar derken ne anlamalıyız? Ya da sizin fuar alanınız neyi ifade ediyor Van için, bizler için?
Sadece Van için değil. Fuar aslında bir nevi vitrin.
Şehirlerin tanıtımında önemli bir fonksiyon.
Şehirlerin tanıtımı, kalkınmasına, istihdamına aslında katkı. Aslında fuarın yapıldığı şehirleri şöyle algılayabiliriz. Eğer bir şehirde fuarlar yapılıyorsa o şehirde demek ki sanayi var, kalkınma var, turizm var, hayat var. Ondan dolayı yapılıyor anlamına geliyor. Çünkü bunların olmadığı yerde sizin fuar yapma gibi bir şansınız yok. Dolayısıyla fuar yapılan şehirler kalkınmış ya da kalkınmaya müsait iller anlamına geliyor. Bizim de Van olarak, tabii biz ilk başladığımızda siz bu süreci ilk gününden itibaren yakinen biliyorsunuz. Birçok insanın işte fuarların, Van'daki fuarların belli bir noktaya gelmesi noktasında tereddütleri ya da inanmıyordular. Ama özellikle 2019'u biz kapattığımızda Türkiye'de Allah'a şükür Van'ın fuarları, Van fuarları da artık bir tabiri caizse Süper Lig'e çıkmış, rüştünü ispatlamış, marka haline gelmiş fuarlarıyla gündem olmuştu.
Eğer Allah nasip ederse pandemi sonrası da yine Van fuarlarda aynı ivmeyi yakalayıp daha iyi yerlere gelecektir.
Van fuarcılıkta o istenilen yere gelebildi mi? O bilinci yakalayabildik mi? Yani biz hangi alanlarda, mesleki alanlarda fuarlar yapılıyor Van'da? Önce bunu konuşalım isterseniz. Sonra Van insanının, Van esnafının, yatırımcının o fuar bilinci oturdu mu? Mesela kendini tanıtma, algılama, reklam aslında fuarlar bir anlamda algı oluşturma alanları, kendini lansman yapma ortamları. Bu konuda biz yeterli derecede kendimizi reklam edebiliyor muyuz? Tanıtım yapabiliyor muyuz?
Şimdi Baki Bey, her bir fuar, yani bir fuar yaptığınızda aslında bir proje. Yani bir çocuk gibi düşünün. İşte onun çocukluk, işte imekleme çağı, yürüme ve koşma çağı diye algılayabiliriz. Şimdi Van olarak biz aslında daha 1990'lı yıllarda başlayan bir fuar serüveni vardı ama biz 2010 yılında devraldığımızda biliyorsunuz Van'da bir tek fuar vardı ve onun çoğalması gerekiyordu ve şu anda da en son biz 11 fuarla, yani bir yılda 11 fuar yaparak serüveni kapatmıştık. O noktada bir nokta kadar geldi. Şimdi tabii buyurduğunuz gibi bu bir algı ve bu algının, daha doğrusu bunu insanın içselleştirmesi lazım. Özellikle ziyaretçi anlamında Van'da fuarlar artık bir noktaya kadar geldi. İnsanlar fuarda ne istediğini, ne olması gerektiğini ve nasıl ziyaret edeceğinin bilincine vardı ve bu noktada da iyi bir yol aldık. Katılım noktasında da şimdi tabii ki katılımcı tüccar, sanayici ya da üretici, bunlar tabii işin ticaret boyutundalar. Eğer verim gördüklerinde tabii ki fuarlara daha çok katılım sağlar. Bir katılıp eğer verim görmediyse ikinci fuara dostluk, ahbap çavuş ilişkisi olmuyor bu işler. Dolayısıyla Van'daki fuarların trendinin büyümesinin anlamı şu: Van'daki fuarlar gerçekten de verimli oluyor. Çünkü insanlar fuardan sonra ajandasındaki siparişine veya da ajandasındaki katma değerine bakıyor. Katma değeri olduğuna inandığı için Van'daki fuarlarda Allah'a şükür giderek ivmesini büyütüyor. Van esnafını, yani Van esnafı ne noktada derseniz o konuda da Allah'a şükür eğer baştan hani siz süreci çok iyi bildiğiniz için bu son dönemlerde özellikle 2008-2019 yıllardaki fuarlara baktığınızda standlardaki gelişim, standlardaki daha kaliteli katılım, daha kaliteli ürünlerin olması, görsellerin daha çok profesyonel olması da esnafın da bir noktada artık bu işi içselleştirdiğini ve daha çok katılımı daha önemsediğini anlamına geliyor ki o zaten o bizi işte Türkiye'deki belli iller arasına soktu fuarcılıkta.
Fuarlar bir şehir için mutlaka tanıtım. Az önce çok güzel bir şey söylediniz. Marka şehirler olma yolunda Van tabii bu Avrupa'yı bir terim, bir deyim. Türkiye'de marka şehirler arasında dünyada kaç il var dersek 5-6 il sayabiliyoruz.
Evet.
Van'ı coğrafik itibariyle, Van'ın coğrafik yapısı biliyorsun çok önemli. Bir de Van biraz daha kentleşme bilinci, şehirleşme kültürü oturursa Van hangi konuda en çok markalaşmada ön planda olmalı fuarcılık konusunda? Bu konuda bir düşünceniz var mı? Ya da çalışma yaptınız mı bu konuya dair?
Şöyle, şimdi Van'ın öncelikle yani Van'ı konuşunca öncelikle Van'ın her şeyden önce stratejik konumunu konuşmak gerekiyor. Çünkü Van Orta Doğu'nun Avrupa'ya açılan kapısı ve Avrupa'nın da Orta Doğu'ya yine açılan kapısı. İşte yanı başında 3-4 ülke 5 kilometrelik bir alan çizdiğinizde yaklaşık 250 milyon nüfusa ve 4-5 tane ayrı ülkeye hitap edebilecek bir konumda. Bu Van'ı çok stratejik bir konuma getiriyor. Yani bu eğer Türkiye bu alanlara açılmak istiyorsa, Orta Doğu'dan Avrupa'ya ya da Avrupa'dan Orta Doğu'ya açılmak istiyorsa Van bu noktada kilit nokta. Bu çok önemli bir unsur. Diğer konumuz şimdi tabii biz şunu kabul etmek lazım ki biz dünyada sanayi devrimini kaçırdık, ülke olarak kaçırdık. Ama bizim çok önemli bir tarım potansiyelimiz var. Onu bir kenara bıraktığımızda biz turizm şehri olmak istiyoruz aslında. Bunun yanında sanayide de işte bu stratejik önemi de Van'ın hava yolu, demir yolu ve karayolu olan çok ender illerden biri. Bunları da baz aldığımızda biz sanayide de çok iyi gelişebilecek durumdayız ama turizm biliyorsunuz turizm çok aşırı büyük yatırımlar gerektirmeyen bacasız sanayi dediğimiz turizm Van turizmde çok iyi bir yere gelebilir. Tarım ve hayvancılıkta çok iyi bir noktaya gelebilir. Biz yaptığımız fuarlarda aldığımız görüşleri eğer baz alırsak, yani oradaki geri dönüşleri baz alırsak, tabii sanayi devrimizin, çağımızın, ülkemizin olmazsa olmazlarından biri. Eğer bir sıralama yapmak gerekse turizm, tarım ve sanayi, bu üçünün birbirine paralel giderek büyümesi gerekiyor.
Van'da önümüzdeki süreçte fuarlar düşünüyorsunuz. Kaç gün önce basın açıklaması yaptınız. Basın açıklamasının temel içeriği neydi? Biz gerçi ekranlara yansıttık. Kamuoyu bir kez daha hatırlasın istiyorum. Onun üzerine koyacağımız neler var? Yani o günkü basın açıklamanızda sanki bir start verdiğiniz gibi bir bendeki algı oydu doğrusu.
Evet, algı olur.
Yanılıyor muyum?
Doğru. Şimdi Özellikle pandemi sonrası daki hayat yani ya da kalkınma isteyen iller, ülkeler, mahalleler, köyler artık çünkü rekabet mahallelere kadar indi. Burada doğru kararlara, doğru zamanda hareket eden iller daha karlı çıkacaktır diye düşünüyoruz. Biz de pandemi sonrası fuarlarımızı pandemi öncesiyle hayatın akışına göre değerlendirerek Eylül ayında Van'da özellikle biliyorsunuz güneş enerjisi anlamında Van'ın çok büyük bir potansiyeli var. Özellikle Türkiye'nin en çok güneş alan illerinden biri, radyasyon olarak yani enerjiye dönen radyasyon olarak da Türkiye'nin en verimli ili Van. Bunun için bir yenilenebilir enerjiyi öncelikle bir konuşmamız lazım dedik. Bunu bir gündem yapmamız lazım dedik. Bunun için
İhmal edilen, yatırım yapılması gereken bir alan, dikkat çekiyorsunuz o noktaya.
yani gereken, evet. O nokta dikkat çekip bir de yatırımcıyı da aslında getirmek istiyoruz.
Evet, çok güzel bir düşünce.
Yatırımcı dikkatini Van'a çekmek istiyoruz. Bunun yanında inşaat sektörü biliyorsunuz belli bir sıkıntılar içinde. Onun da bir hem insanların orada birbirlerine bir görülmesi lazım, bir güne gündem olması lazım. Aynı zamanda bizim bölgemiz biliyorsunuz sanayi şehirlerine biraz uzak bir bölge. Dolayısıyla belediye ekipleri yani belki ihtiyaçlar anlamında her zaman her belediye çalışan ya da şey istediği belki şeye ulaşamıyordur. O noktada belediye ihtiyaçlarını da işin içine katarak hem enerji, inşaat ve belediye ekipmanlarıyla ilgili Eylül'ün 16'sı 19 arası bir fuarımızın startını verdik. Çalışmalarımızı bitirdik, bir noktaya kadar getirdik. Yurt içine yurt dışına katılımları var, katılımcıları var. Ondan sonra da işte özellikle pandemi sonrası turizm anlamında bizim bölgemizin çok çok iyi olacağına, çok rağbet göreceğine inanıyoruz. Bu anlamda da bizim 10 yıldır yaptığımız uluslararası turizm fuarımız var. Bu yıl 11'sini düzenleyerek turizm fuarımızın da startını verdik. İnşallah bu ikisini gerçekleştireceğiz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Size aslında fuarcılıkla ilgili, kentin birçok meselesinde turizm sektörünün canlanması ile ilgili çok şey konuşacağımız başka programlara davet edeceğiz uzun uzadıya.
İnşallah.
Turizm sektörünün gelişmesi için ne yapmak lazım? Bunu sorayım böyle özetle. Özellikle fuarcılık anlamında, fuarcılığın bu konudaki maksadı, varlığı çok önemli. Yani aslında fuarcılık aynı zamanda bir şehrin turizmini canlandırma anlamına da geliyor. Bu konuda acentalarla, turizm sektörüyle diyaloğunuz nasıl? İstediğiniz fuarlarda istediğiniz verimi alabiliyor musunuz? O randımanı yakalayabildiniz mi? Ya da sitem ettiğiniz, kırgın olduğunuz, ya işte bu da olsa dediğiniz neler var? Böyle bu doğrultuda düşüncelerinizi alayım.
Şimdi tabii fuarların turizmin lokomotifi ama fuarcılık öyle bir şey ki tüm sektörleri ilgilendiren bir argümana sahip. Yani restorantından tutun, taksicisinden tutun, işte otelcisinden tutun, inşaatçısına kadar herkesi ilgilendiren bir durum.
Mesela ben bir şey söyleyeyim. Künefe hangi ile bağlı desem işte ama işte onu anlatacağım.
Hatay. Evet.
Siz işte birçok şehirden künefe yapıyorlardı. Geçen yıl mıydı, bir önceki yıl mıydı?
Evet.
Ben mesela 5-6 tane künefe yapan standa gittim. Standlarda işte künefe bize ait diyor. Adıyaman bize ait, Antep bize ait, Urfa bize ait, Hatay bize ait diyor. Orada bile çok ciddi bir tatlı rekabet var.
Rekabet var, doğrudur.
Şunu söylüyorum, yani aslında iller kendini fuarlarda müthiş pazarlayabiliyor. Pazarlanabilirse eğer.
Şimdi hani sisteminiz var dediniz. Ben hiçbir zaman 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 çok eleştirsek de zaman zaman destek görsek de görmesek kimseyi eleştirmek gibi bir şeyimiz, yani ben kimseyi eleştirmiyorum. Çünkü herkesin dünya bakış açısı biraz farklı. Belki ama şunu diyebilirim. Yani Van'ın, yani Van yerelinde Van'ın fuarlarının gerçekten de diğer iller gibi sahiplendiğini en azından sektörler bazında dersek orada çok belki biz ifade edemiyoruz tam olarak o yani ildeki insanları şey etmek değil de belki biz de tam ifade edemiyoruz. Ama tam hak ettiği değeri buluyor mu? Onu henüz tam yakalamış değiliz. Ama onun da olacağını biliyorum. Çünkü bazı fuarlarda biz yerelden destek görmeyip ulusaldan getirip bir noktaya getirdiğimizde yerelin de dönüp çok daha pozitif baktığını görebiliyoruz. O manada da inşallah.
İlla yukarıdan birinin destek vermesi mi lazım diyorsunuz? Niye kendi kendimize yetmiyor muyuz diyorsunuz değil mi bu noktada?
Yani mesela şöyle. Kesinlikle. Yani mesela biz işte tarım fuarını yapıyorduk. Ya yerelde biz işte o gördüğünüz künefe şeyleri mesela içerideki insanlarımızı biz çok katılmasını istiyorduk.
Canım künefe istediği için örnek verdim. Başka örnekler de verebilirim.
<laughs> Evet ya ayrı dersin.
<laughs> Espri
Biz kendi insanımızı bir türlü fuarlara alamıyorduk. Sonra dışarıdan insanlar getirince, dışarıdan insanlar gelip burada işte iyi satışlar yapıp iyi şey yapınca ondan sonra bizim insanımız bir defa tabii geri döndü. Şu anda işte bize şunlar söyleniyor. Ya biz varken işte dışarıdan firma getirmeyin diyorlar. Ya bu güzel bir şey aslında. Mesela biz bir mobilya fuarı yapıyoruz. Biz mobilya fuarında dışarıdan firma almıyoruz. Yani dışarıdan marka alıyoruz ama eğer Van'daki bir mobilyacı aracılığı olmasa almıyoruz. Kesinlikle diyoruz ki siz Van'daki bir arkadaş aracılığıyla katılacaksınız. Onun için tabii ki zamanla biz hepsinin oturacağına inanıyoruz. Biz işimizi kendi gücümüzle yapmaya çalışıyoruz.
yapıyorum. İstediğiniz desteği alıyor musunuz?
Her zaman değil.
Değil. Böyle bir yıldırmıyor.
Ama biz bu bizi asla hani yıldırmıyor. Zaten biz ben zaman zaman ekip arkadaşlarıma söylüyorum. Arkadaşlar eğer biz Destek alamadığımız zaman işimizi daha iyi yapmazsak zaten bizim ayakta kalma şansımız yok. Ben her zaman söylüyorum, zaten bizim ayakta kalmamızın en büyük nedenlerinden biri de destek almadığımız halde kendi işimizi, kendi göbeğimizi kendimiz kestiğimiz içindir. Allah'a şükür biz yılmadan da çalışıyoruz. Bundan sonra da yine çalışacağız. Aşkla çalışıyoruz. Çünkü işimizi seviyoruz. Hem ekmeğimiz hem de biz hayırlı bir iş yapıyoruz. Öyle düşünüyoruz. Çünkü hizmet ediyoruz. Yatırım getiriyoruz. Eğer geri dönüp baktığımızda hizmet ettiğimizi görüyoruz. Bu da mutlu ediyor tabii.
Tamam. Siyasilere, başta ticaret odası olmak üzere, çünkü alanınızın en çok kapsayan nokta orası. Siyasilerimize, valiliğe, belediyelere, kaymakamlıklara, ilçelere bir öneriniz var mı bu noktada? Yani fuarcılığın daha çok bir koordinasyon problemi var diyoruz ya Van'da hep. Şikayet ederiz ya.
Evet.
Yani Van'da kurumlar arası koordinasyon eksikliği, sivil toplum örgütleri arası koordinasyon eksikliği, siyaset arası koordinasyon eksikliği. Mesela geçen biri Kayseri'ye örnek veriyor. Kayseri'de bütün partiler, mesele Kayseri olduğunda herkes siyasi fikrini bir tarafa bırakıyor. Fuarcılık bence siyaset üstü bir olay.
Kesinlikle.
Fuar meselesi bütün kurumların ortak noktada buluşması gereken, Süleyman Güler'e herkesin sahip çıkıp o fuarı çok daha iyi yapması gereken bir nokta. Yanılıyor muyum? Bu böyle olmaz. Yani siz olduğunuz için değil, bir başkası da olsa aynı şeyi söyleyeceğim.
Şimdi evet. Anladım, evet, fark etmez.
Ve bu noktada sizin siyasilere, bütün STK'lara, bütün siyasi partilere, yöneticilere, sivil toplum örgütlere mesajınız bence önemli.
Şimdi <clears throat> gerçekten <laughs> çok güzel bir konuya değindiniz.
Estağfurullah.
Hani Kayseri örneğinizi verdiniz. Eğer bir gün bir program olursa orada canlı şahit olduğum çok önemli bir anım var. Yani özellikle o deprem yılında yaptığımız fuarla ilgili biz çalışma yaparken orada çok böyle halen de hafızamda diriliğini koruyan bir anı yaşamıştık. Bu söylediğiniz konularla ilgili. Tabii ki yani fuarlara Süleyman Güler'e sahip çıkmak değil.
Aynen.
Fuarlara sahip çıkmak gerekiyor. Eksik varsa söylenmesi gerekiyor. Bir zaman zaman danışıyoruz. Varsa eksiğimiz söylenmesi gerekiyor. Zaten sahip çıkılması istediğiniz konu da o. Yani eğer siz sahip çıkmazsanız ne eleştirirsiniz ne de översiniz. Yani kendi halinize bakarsınız. Ama eğer sahip çıkarsanız eksik varsa görürsünüz. Tamamlamaya çalışırsınız. Biz herkesten Van'a sahip çıkmalarını, Van'ın fuarlarına sahip çıkmalarını istiyoruz. Çünkü biz tek de fuar yapmıyoruz. Eğer zaten pandemi olmasaydı yaklaşık Van'da 7-8 tane ayrı ayrı şirketin fuar yapacağı bir arena oluşturuyorduk. Biz halen onun çalışmasını yapıyoruz. Çünkü biz dışarıdaki insanlar gelip tecrübesini, bilgi birikimini Van'a aktarmasını istiyoruz. Artık Van eğer fuarcılıkta bir ekol oluşturacaksa bu sadece bizimle olmaz. Dışarıdaki farklı düşüncelerin, farklı mantalitenin, farklı organizasyonun da işin içine girmesi gerekiyor. Belki genelde fuar şirketleri ya da ticarette böyle bir kural vardır. Herkes kendi kalesini korup başkasını almak istemez ama biz tam tersi insanlara gidip teşvik ederek, hatta bazı zamanlar onlara çok farklı destekler sunarak onların gelip Van'da fuar yapmalarını, Van'daki bu potansiyeli daha bizim dışımızda, bizim görmediğimiz artıları da göz önüne çıkararak yapmasını istiyorduk. Ben herkesten, mesela bir turizm fuarımız var. Bu turizm fuarı gerçekten de Van için çok önemli. Ve Türkiye'deki şu anda 3. büyük turizm fuarı. EMITT var İstanbul, Travel Türkiye var İzmir ve ondan sonra Van Fuarı geliyor. Bakanlığın uzun süre desteklediği bir fuar. Ve diğer iller var. Bizden belki hem ekonomik olarak hem nüfus olarak da büyük illerimiz var. Bunların birçoğu da yapmak istiyor ama yapamıyor. Şu andaki onların en zayıf noktası da Van. Çünkü her zaman her yerde konuşulur işte Van'ın sahipsiz olduğu, Van'ın işte siyasetten ya da diğer konularda eksik olduğu konuşulur. Bununla ilgili şu anda büyük bir mücadele de veriyoruz bu fuarı Van'da tutmak için. Burada bizim yalnız kalmamamız gerekiyor. İşte sahip çıkılması gerekiyor. Belediyelerin katılması gerekiyor. İşte STK'ların destek vermesi gerekiyor. Siyasilerin de, yani Allah var biz kimin kapısına gidersek genelde şey yapmıyoruz ama hep biz gidip isteyen tarafta olmamalıyız. Yani herkesin o noktada kendini biraz da işin sahibi görmesi lazım. O noktada desteğe ihtiyacımız var. Enerji dünyanın şu andaki en önemli
Gündem meselesi.
gündem meselelerinden biri.
Evet, yani ileride çağın kaçınılmaz en önemli unsuru, ekonominin önemli parçası görünüyor şu anda enerji.
Yani kesinlikle. Tarım hakeza yine de yani tarım da şu anda bizim ülkemizin işte bu
İşte pandemi sürecinden çok değeri bilinen bir şey tarım oldu.
bilinen bir şey. Bu üçü de bizim üçü de bizim potansiyelimiz var. Van'ın üçünde de turizmde de çok büyük potansiyeli var, tarımda da var, enerjide de var. Bunları biz tabii dedim ya vitrin. Biz vitrine çıkartırız ama vitrine çıkartırken işte bir masayı beraber tuttuğumuzda çok daha iyi yerlere çıkartırız. Yoksa biz klasik görevlerimizi yaparız, işimizi yaparız, geri sunarız. Verimi ona göre olur. Bu noktada herkesten tabii ki destek bekliyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte herkes daha duyarlı davranır diye düşünüyoruz.
Süleyman Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Size kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Biz üzerimize düşeni yapacağız. Sizleri her konuda desteklemeye hazırız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizler derken fuarı, Van'ın tanıtımı, fuarlar Van'ın tanıtımında önemli bir parça.
O görevimizi yerine getireceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, devam edeceğiz. Bizler, ben ana haberi burada noktalıyorum. Programımızı da bitiriyoruz. Saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde gazeteci yazar Ziya Türk'ün hazırlayıp sunduğu Gündemdekiler programının konuğu iş adamı Zahir Kandaşoğlu olacak. Zahir Kandaşoğlu ile Ziya Türk'ün yapmış olduğu Gündemdekiler programı kaçırmamanızı öneriyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.